Mesela ağzımdaki kelimeleri bazı arkadaşlar mesela anlamıyor. Neden biliyor musun? Tamamen cahillikten dolayı. Neden cahillik diye sorarsan tamamen üst düzey cahillikten dolayı. Çünkü ağzındakinin şive olduğunu zanneden mangafalar var. Adam ileri ileri düşünemiyor. Şiveyle ağzında ne fark olduğunu bilmeyen cahiller var. Amına koyayım tabi cahillikten dolayı adam sormuyor ki. Adam diyor ki şive taklidi yapıyor, geri zekalıya bak. <laughs> Ya bu, ben bu adama ne diyeyim oğlum, zeki bir adam mı? dört sene boyunca ben şive taklidi yaptım. İşim gücüm yok, şive taklidi yapacağım. Siktir git. Bir oyunumuzun da ortasındayız. Bu oyunda performanslarını sergileyecek tam tamına yüz tane kardeşimiz var. Her biri birbirinden profesyonel. Şöyle bir tıklayalım. K D A görmemiz yeterli. Hepsi K D A'ları on üzerinde olan profesyonel oyuncular. Ya da ki buna baktığımız zaman hepsi birbirinden harika. Ya da buraya baktığımız zaman çok güzel. Ya da buraya baktığımız zaman görüyorsunuz <laughs> K D A yok. Ananı sikeyim. Ya da bayramı siktir et. Onun K D A'sı bile yok. Birincisi K D A varsa gelsin siksin beni amına koyayım. üç, iki, bir. Puf. Gitseniz amına koyayım. Uçak mı yok? Uçak var, ciddiler. Hazırlar. Uçuyorlar. Geliyorlar. Yeteneklerini göstermek için uçağı göremiyorum. Uçak nerede? Ben neredeyim? Ben mapın dibindeyim. Uçağı gördüm. Her şey çıkmaya başladı. Uçak boşalıyor. Uçak boşalıyor. Yavaş yavaş dağılmaya başladı. Sağlı solu. Herkes grupça. Evet ama biraz erken boşaldı bu uçak. Biraz bayağı erken boşaldı. Uçağın yarısını uçağı buraya boşaldı. Ama burası Şankok. Burası küçük bir harita. Nasıl ne olacağı böyle olmaz. Evet, çok güzel bir görüntü. Bu görüntüyü bir Kuzey Kutbu'nda görebilirsin, bir de Şankok haritasında. Çünkü burada her şey gerçek. Burada adamı götünü çıkarlar. Ağzını koktan, kralınız götten. Hepsi profesyonel. Evet, Ejderha Rafet. Ejderha Rafet bomba attılar. Ejderha patladı mı patladı. Ejderha Rafet hayatını kaybetti. Kim tarafından? Manesik tarafından katledildi. Ejderha Rafet is open the mid. Derken araştırmalarda şu an buralarda team fight yok. Hiçbir team fight yok derken burada bir team fight hareketleri var. Çağrı. Çağrı cevabı verebilecek mi? Çağrı dövdü.
Sara hayatını kaybetti. O da diğerleri gibi diğer tarafa ulaştı. Diğer tarafa. <laughs> Ebesin amına. Çok güzel. Kır temas söz konusu. Burada bir hareketi geçmiş. Arka tarafta çok ağır sıkışmalar söz konusu. Ama sağ son mekanikleri sayesinde burada birileri oradan uzaklaşmaya kararlaştırdı. Uno sardı cevap verdi. Aymını açtı. Bir sikim bir beceremedi ve geri çıktı. Çok güzel. Yakın temas Mars'ı. Mars'ı domalmış. Oğlum yine aynı yerdeyiz. Yine herkes Furkan sattı. Furkan sattı çocuğu. Furkan cevap yok. Furkan'ı arıyoruz, ulaşamıyoruz. Arkadaşı domalmış. Arkadaşı domalmış. Gereken cevap verildi mi buraya? Yok. Furkan ciddi. Furkan arkadaşını terk etti. Furkan arkadaşını terk etti. Krizi Furkan ayımını atmış şekilde üç kişi periceri adamı solda kadar bayılıyor. Solda kadar bayılıyor. Solda adamı da gördü. Eri sikiri gözü mal bayram mal bayram adamı göremedi. Adamı görseydi vurabilirdi. Ama adamı görmedi. Arkasına Batuhan. Batuhan alana doğru ilerliyor. Tamamen profesyonelce. Konuyla alakasız bir şekilde beyaz don ile ilerliyor. Acaba herkes fark edecek mi? Ne yapmayı planlıyor? Ne yapmayı planlıyor? Anlamadım. Ama bir şey planladığı kesin. Yavaş yavaş ilerliyor. Alana doğru <laughs> ilerliyor. Batuhan hala profesyonelce düşünüp profesyonelce karar veriyor. Batuhan iyi planlıyor. Alana doğru ilerleyen bir beyaz donlu, bir kahraman. İlk on dokuzda kaldı. Büyük planları var. Niçin? Bir de bir sıkışma söz konusu. Evin içinde bekleyen bir grup. Diyor ki yakıtamaz, yıkatamaz. Portobello bomba molotof kokteyli attı. Yanlış molotof kokteyli portusu domatmışlar. Bir bomba, aman Allah, bir bomba daha siyasal öldürdü. Sağ profesyonelsi. Büyük profesyonelsi. Bordo. Bordo.
Sus abi sus abi.
Bordo. Subhane kırk misa?
He.
Subhane kırk nasıl bir duygu olduğunu?
Ankara'ya ben
Bordo. Ettahiyatı yok.
Efendim. Bilmiyorum.
Fatiha yok.
Nasıl bilmiyor? Nasıl bilmiyor?
Bordo. Bunu okuduğumu dinci aile. Evet. Tekin Batuhan'la Dimitri çok yakın. Biri sol taraftan çıktı, biri sağ taraftan. Batuhan nerede? Batuhan çimen içinde. Tamamen bir beyaz donun hikayesi. Çimenin içine kamuflajlanmış bir Arap. Ne olduğu belirsiz. Bir Portopelli de olabilir.
Bekliyor. Çok sinsi. Beyaz donu deşifre edebilir. <laughs> Beyaz donu deşifre edebilir. Ama sıkıntı yok. Arda. Kutuda altmış iki. Derken birini indirdi aşağı. Çok güzel. Arda ilerliyor. Arda ilerliyor. Karşı tarafta toplamda kaldı beş kişi. Birinci alana belli değil. Çok güzel. Bir tarafta sağ, bir tarafta sol, bir tarafta beyaz don, bir tarafta Sınırtık derken, Sınırtık derken doğusunu kaybeden Mıtling. Evin için hayatını kaybetti. Doğusu ne yapacağını belirsiz, içi kan ağlıyor. Sıkıntı. Silahını çekti. Silahını çekti. Molotov kokteyli attı. Molotov Arda cevap verdi. Arda üç süper. Arda üç süper. Çok güzel bir süper. Arda alabilecek mi? Bombanın pipini çekti galiba derken. Ha, kar doksan sekizini aldı. Amine tutturamadı. Yine de üç süper. Yine tutturamadı. Diğer tarafta Dimitri cevap verebilecek mi? Dimitri darlıyor. Molotov kokteyli attı oraya. Molotov kokteylin yanına Arda cevap verebilecek mi? Arda yanmıyor. Arda çünkü Molotov kokteyli dojlamış. Üçüncü seviye karşıyla attı yere. Arda. Beyaz don. Dimitri. Sıkıntı sınırız. Arada bekleyen bir beyaz don. Üçlü ulumat işareti. Nerede ne olacağı belirsiz. Çok güzel. Arda darlıyor. Üçlük alanda kaldı. Arda alanda kaldı. Sibirkli bunu değerlendirebilecek mi? Müküç basıyor. Müküç basıyor. Müküç basıyor. Müküç basıyor. Dimitri kanadı. Bunu bıraktı süper. Bunu süper bırakın. Gerizekalı mısın sen? Uğur Sibirkli. Dimitri darlasana. Maması sen darlasana. Maması ma gitsene oraya amına koyayım. Derken Arda indirdi onu aşağı. Dimitri mal. Mal Dimitri. Görebilecek onu indirdi aşağı. Adamın atsana var. Beyaz don. Beyaz don ataş geçti. Beyaz don aşağı gitti. Ananı sikeyim öldü. Beyaz don hayatını kaybetti. Beyaz don gidiyorsun ama nereye? Bir beyaz donun hikayesi. Beyaz don ikinci oldu. Dimitri de birinci oldu. Beş kille tebrik ederim.
Taşşaklarını yoğurtlayıp yerim senin, bak ona göre.
Adam kapıdan içeri giremiyor da adam. Adam daha kapıdan içeri giremiyor. O adam beni vurdu amına koyayım. Kapıdan içeri giremiyor adam ya. Tipe bakar mısın? Surattan memnuniyet yok amına koyayım. Ama adam dürbün koyarken bile adam dürbünü zıplıyor. Olduğu yerde zıplıyor adam. Hareketlere bak, hareketlere bak. Sağ sol falan yapmaya çalışıyor. Ki.
Selam abi, oyundaki kizi buldum sağ olasın kizla cikiyoruz, daha demin cikmaya başladık biz P U B G oynamaya gidiyoruz, sen de yaraginla oynayacaksın, kral seviliyorsun adam.
<laughs> Nasıl yaptın amına koyayım? Bize de öğret de biz de yapalım. Benim ben hala Twitch'teyim, mi karı düşüremedim amına koyayım. Ben mi mal mı acaba? Jacuzzi'mde yuvarlanırken kafamı üzerine musluğa vurdum ve gözlerim ansızın karardı ve önüme hapsi tişörtlü bir tane aksakalı dede geldi.
Ey oğul dedi. Ben dedim ki he söyle de. Dedi ki senin için dedi bir custom game'im var dedi. Dedim ha valla. Dedi hazır mısın dedi. Dedi gevşek gevşek konuşma dedi ve sinirlendi. Ve anlatmaya başladı. Custom game'imiz şöyleymiş. Allah belanı versin. Senin de versin. Koyarım sizi çıktınız deliye. Ama sorun bu değil. Yapabilirsiniz. Onlar çünkü birer amınoğlu. Senden bir sikim olmaz. Senden hiçbir sikim olmaz. Sen bakma bana. Senin olan bir kaşar. Yapacak bir şey yok gerçek. Şimdi neyse. Herkes birbirine inanması lazım. Sıkma gerizekalı. Evet. Zamanı geldi. Dayımın oğulları. Amın oğullarına gereken cevap verme zamanı geldi. Bana bak. <laughs> Konuşurken bana bakmanız lazım. Bakmazsanız olmaz. Çünkü zamanı geldi. Biz amın oğullarına Türk'ün cevabı vermeye geldik. Gerizekalı çıkın. Kendi göstermeye çalışma. Evet. Bana bak. Oyundan mı atıldın gerizekalı? Dayımın oğulları. Gelmeniz yeterli. Haydi yapabiliriz. İnanıyorum ben size. Bizim klanımız amın oğulları değil. Dayımın oğulları. Yoldan çıkan amına koyar. Gel. Gel. Gel yürüyün. Yürüyün. Yürüyün sadece. Başarı için yürüyün. Adımlar için yürüyün. Bas. Koşun. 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 Koşun sadece. İlerleyin. İlerleyin. Başarı için ilerleyin. Koşun. Koşun. Koşsana gerizekalı.
Arkadaş sürüyor.
İlerle ilerle.
Bende mavi yazıyor.
Gel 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 gel. Toplu grup.
Ha.
Buradalarından geliyor.
Bas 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 bas.
Buradalarından.
Ne oğlum, en az yedi kişi falan şu an şey crash'li.
Bas. Adamları gördüm. Bas bas. Bas. Sıkın sıkın sıkın.
Ben de beş F P S alıyorum. yirmi beş F P S.
Sıkın.
on beş.
Gel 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 gel. Gel. Gel gel. Gel. Geçsenize amına koy.
Kardeşim.
Geçsenize.
Oğlum bana isim versene sen bir.
Gelin amına koy. Ya geçsenize amına koy. Geçsenize.
Adamları göremiyorum ben.
Taşı vurma, dumanını kaldırın.
Ben adamları göremiyorum ama.
Dumanını kaldırın. İlerleyin.
Ben adamları göremiyorum. Ben adamı göremiyorum. Amına koyayım.
İlerleyin. Oğlum sesi büyük görmüyor. Kimse beni siklemiyor.
Go go.
İlerleyin.
Abi bu nasıl bir fight? Nasıl düşürüyorsun amına koyayım? Yine şerefsiz var.
Yaranam da ilerlesenize. Oğlum basmanız lazım.
Beni kaldır, beni kaldır.
Pasif gibi oynamayın amına koyayım. Pasif misiniz?
Aa! Kulübe, kulübe, kulübe beni kaldırsana.
İlerlesene buraya çıkmak yasak.
Yine o
Oğlum senin sıfatını sikeyim.
Bekle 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 bekle.
Suratına bok atsam yapışmaz Sercan. Gerizekalı buraya ne geldin?
Kaldırsana.
İkinci yazmak istiyor.
Sıkıntı yok.
manyak mısın amına koyayım?
Nedir tatlısı?
Bir söylüyor.
İlerleyin. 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 Bas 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 bas.
İslam abi raşlıyorlar, raşlıyorlar.
Rastlayın rastlayın.
Rush'la.
Sercan ses.
Rush'la.
Kapat amına koyayım kapat.
Arkalıyorlar. Arkalıyorlar. Bir arkalıyorlar. Dur bekle.
Rush'la.
Sen bomba aldı amına koyayım. Sen bomba aldı. <laughs>
Haydi. Çekil. Rush'la, rush'la gel. Gel. Rush'la. Smoke rush'la. Rush'la gel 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 gel.
Lan sesim geliyor mu bana? Şşş.
Rush'la gel. Gel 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 gel. Gel smoke öyle yaptım gel.
Lan alo. Şşş. Arkandayım lan arkanda.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Lan bitireyim öldüm lan.
Adamlar evde, adamlar evde.
<laughs>
Gel lan.
Allah belanızı vermesin.
İlerle ilerle ilerle.
Lan ne haber?
Belanızı vermesin.
Ne haber?
İslam piç basıyor amına koyayım.
Smoke ilerle, smoke ilerle. Smoke ilerle. Smoke ilerle.
Geliyoruz geliyoruz arkandayız.
Gel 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 gel.
Destek abi, destek abi.
Durgun.
Smoke'ı takip et, smoke öyle bu.
Destek abi.
Gel benimle.
Sessiz. Durgun. Bu şehrin sokakları yetişiyor yine yine.
İçeride içeride. İçeride vur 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 gir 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 gir. Gir içeri gir içeri. Gir içeri.
Sessiz. Durgun.
Gel abi gel.
Gir içeri.
Götten veririm herkese götümden veririm yine.
Çok güzel çok güzel.
Yine.
Sıkın. Sıkın.
Sessiz. Durgun.
Adamlar geri kalan nerede?
Yıkıldı, yıkıldı.
Geri kalan sadece bir kişi. Bu arada bu tarihi kayıt alın. İlk defa beni aldık amına koyayım. İlk birimizi aldık ha.